Çünkü safra taşlarının yaklaşık yüzde yetmiş üçü kolesterol taşıdır. Bu şu demektir. Benim şu anda yaptığım üzerine on altı tane bitkidir o ama üç tanesini yazdım ayıp olmasın diye. Bu safra taşlarının yüzde yetmiş üçü dediğimiz kolesterol taşlarının ortadan kalkmasına yardımcıdır. Siz bakarsınız işte on beş milimetre bir taş var. İki ay sonra gidersiniz, doktor arkadaşlar muhtemelen şunu diyeceklerdir, Allah Allah diyeceklerdir ya. Ya herhalde biz daha önce ultrasona yanlış baktık. Bizim hastalarımız genelde böyle geliyor ve ameliyattan kurtulacaklardır. Bunun önemi şu, safra kesesi ameliyatı olduğunuz andan itibaren ömür boyu ilaç kullanmak zorundasınız.
Harika.
Ömür boyu şişkinlik, ömür boyu gaz. Yani tabiri caizse çok ciddi bir şey bekliyor size, süreç bekliyor. Bu safra tozu dediğimizde safra taşlarının ve safra çamurlarının ve Türkiye'de çok sık görüyoruz biz karaciğer yağlanmasında çok ciddi etkisi olan bir şey. Yani bildiğiniz tedavi edici etkisi olan bir ürün.
Müthiş.